Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rusty Lake Paradise'ın bir yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün kamera yok, kusura bakmayın, birazcık rahatsızım. O yüzden kamera açacak halim yok. Olabildiğince sizi eğlendirmeye, sizi daha güzel bir şekilde oyuna adapte olmaya çalıştıracağım. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. En son galiba kurbağalar yapmıştık değil mi? İkinci lanet yapmıştık. Bak elimizde şey kalmış. Un kalmış.
The third plague, gnats and lice.
Aynen öyle. Sivrisinekler ve bitler. Üçüncü lanet. Hmm, okey. Sineklik. Tamam. Dışarıda başka bir şey var mı? Yok gibi. İçeri giriyorum. Çarpı var. Herhangi bir şey yok. İlerliyorum. Seni mi takip edeceğim? Bu. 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 Nasıl ya? Ha okey. Çok yanlış yaptık. Bu. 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 Bal aldık. Ne olduğunu çöz. Çömlek istiyor.
Lice are not welcome here.
Kafana bal sürsem abi. Okey, balto. Güzel. Sivrisinekler. Okey, makas buldum. Bir şey yok burada. Bunda bir şey yok. Bu ne? Bir şey koyabiliyor muyuz buraya? Geri gidelim. Oha, bir şey buldum. Artı. Daha vurabiliyor muyum? Daha izin vermiyor. Tamam, geri çıkalım. Reis senin saçları keselim ya. Oğlum ne kadar çirkinmiş oldu ya.
Kulağını aldım adam. Geri gelelim. Şurası ha, mantıklı. Tamam. Da artı. Kapı açıldı. Farklı bir yere gidiyoruz. Güzel.
My blood sugar level is very low today.
Bugün kan şekerim çok düşük. E, reis seni sanki bunlar bir etkisi altına mı aldı? Bir şey yapıyor ama e, sen bilirsin tabii. Annemiz. Bir dakika. Tüh ya. Oğlum bunu kesemiyor muyuz ya? Ne verdi? Çiçek tohumu. Çiçek soğanı, çok pardon. Ah. Çiçek soğanı. Ee, güzel. Nokta ve çizgi arasında bir şey var. Bu bizim ilk geldiğimiz yerde olabilir mi acaba? Heh, şurası. Bu ne? He. Tamam, sen de buraya geleceksin. Dur, yanlış yaptık. Başka var mı? Ha, buradaymış. Tamam. Güzel bulduk.
Çiçek soğanı tamam. Midye. Ne bir şey yapıyor mu? Tamam. Buna sanırım midye vereceğim. Okey. Çok güzel oldu. Dur bir saniye. Üçüncü bir tohumumuz var. Bunun için şey yapmamız lazım. Şimdi geri gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Aa, bende şeyler var. Topraklar var. Bunlardan vazo yapacağız. Şimdi bir dakika. Vazoyu nasıl yapıyorduk? Tamam. Güzel. İkisini de bulduk. Abla kulağın adamı niye kesiyorsun? Yani berberliğin yoksa yapma ablacığım ya. Allah Allah. Lan. Oo. Ya anneme ne yaptınız ya? Anneme ne yaptınız? Hayır. Hayır. Ya sizin Allah cezanı versin. Nasıl bir ailesiniz ya? Hiç anneme acımıyorsunuz ya, bari bana acıyın ya. Ya aileyiz biz sonuç olarak ya. Ne biçim bir ailede yaşıyorum ya. Ne kadar kötü bir aile ya.
O zaman
The fourth plague, flies.
dördüncü lanet. Sinekler. Hı hı. Bir şey yapamıyoruz. Tamam. Okey. İçeri göster. Başka bir şansımız yok. Soldan gidelim. Buraya girelim. Tam bugüne bir şey istiyor. Şuraya gidelim. Okey. Ağaçta bir etkileşimimiz yok. Odun aldık. Ha, tamam. Tamam. Şöyle gel. Gel. Dur şöyle.
Fear didn't make me blind.
Beni korku kör etmedi. Ah be abla. Açalım kapağı. Lan. Ya abla ne işin var senin?
Go, find your brother.
Git erkek kardeşini bul. Ya ablam o psikopatla beni uğraştırmayın ya. Bu ne? Bir dakika, buraya sonra geleceğim. Solucan. Yakayım mı illa kanka seni? Ne istiyorsun? Ya Rabbi sabır ya. Ya millet deli hasret bize akıllı ya ya. Bir şey var mı bunun içinde? Yok. Bu neydi? Dal. Şimdi birader bak. Bir de burada ne varmış şimdi? Bu ne? Ha, bunlar yeni getirebiliyorum. Bunlar ne? Yön mü belirtiyor? Ne bunlar? Tıkladım buna şey oldu. Öl- bu- öldürüyor bunu. Ne yapıyor? Sanırım. Bunları bunun önüne koysan ne oluyor? Aa, üstüne giydi. Makine öldü. Hmm. Şimdi nasıl yapabiliriz? Amaç galiba buraya getirmek. Şimdi böyle yapsak.
Ee, sonra böyle yapsak. Böyle yapsak gider mi? Mükemmel. Okey, çok güzel. Tam bitti. Oho. Hmm. Şimdi düz gelsin. Yukarı çıksın. Aşağı insin. Sonra da bitirsin. Çok kolay oldu bu arada. Lan. Hepsinin bitmesi mi gerekiyor bunların? Oo. Hmm. Tamam, şurası okey de. Şöyle yapacağız. Ya da dur, şöyle yapacağız. O zaman da olmuyor ki. Şimdi geldi, gitti, gider. Bu olmaz. Ee, bu geldi gitti ne yapabiliriz? Bak buradan yukarı çıksın, tamam mı? Buradan gitsin. Gelsin. Gitsin. Gelsin. Dur. Gitti, geldi, gitti. Olmaz. Hmm. Şöyle yapsak. İnse aşağıya. Şuraya çıkacak da. Aşağı inse. Yukarı çıkamaz ama. Yok, çıkar. Aşağı inse. Gitse. Gelse. Gitse. Gelse. Olmaz mı? İndi. Gitti. Geldi. Gitti. Geldi. Gitti. Ya. Neyim ben ya? Güzel oldu. Tamam, bitti bence, daha yapamayız değil mi? Ya. O. Yukarı çıktı. Aşağı gitti. Gitti. Dur. Hmm. Yine bir şeyler istiyor bu oyun bizden. Dur. Ya buraya gidecek o kesin de ya da bunu bunu mecbur yukarı çıkartacağız, tamam mı? Bu kadar yani, bunun başka bir şeyi yok.
Bu kadar yani. Bir şey yapamam başka değil mi? Oo maşallah. Şimdi bunun güzergahı bu. Onu anladık, tamam mı? Gitse. Yukarı çıksa. Sağa gitse. Sağdan da ee, dur çok yanlış bir yerde şu an bu. Şimdi yukarı çıktı. Ya da bunu yukarıdan dolandırsak, şuradan dolandırsak. Yukarı çıksa. Tamam mı? Çıktı, sola döndü. Sonra geri geldi. Sonra tekrar sola döndü. Sonra aşağı indi. Yok olmadı. O zaman bu bir işe yaramıyor. Ya da şöyle. Bak. Yaklaşık on beş dakikadan beri çözmeye çalışıyorum. Zor değildi. Yönler biraz kafamı karıştırıyordu. Bu kadar zor olmamalıydı ya. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Biraz garip bakıyorsun. Lan. Oğlum. Ya bu burada ne yapıyor? Yakacağım ben seni. Ne yapacağım? Kürekle üstünü mü kapatacağım? Burada bir şey aldık mıyız? Yok. Burada bir şey yok. Çıkabiliriz. Şimdi.
Go, find your brother.
Ya buldum kardeşimi.
Fear didn't make me blind.
Beni korku kör etmedi diyor. Ses. Ya sen yine mi geldin kanka ya? Cellat abi. Ben bu adama mı çalışıyorum acaba ya? Hı? Biz bu adama bence çalışıyoruz. Cidden biz bu adama çalışıyoruz. Tipe bak ya. Tavşan kalbi, kuş kalbi, yengeç eti.
Reis al bakayım. Afiyet bal şeker olmasın kanka yani. Bildiğin şu an adak adıyoruz. Bizi içeri alsınlar diye. Elmas.
I need her memories.
Annenin anılarına ihtiyacım var, bulmam lazım.
I need to find.
Ya annem anne olmuyor hocam ya. Ne ya? Gölün muhteşem günü gelecek. Okey. Bir dakika dur, okuyacaktım abi orayı. Aydınlanma. Seçilmiş kişi. Hmm. Şu P'ymiş. üç mü yani? Bu da üçmüş. Ben bu üçmüş hocam. S birmiş hocam. Bu kadar zor olmasın. Bunları rastgele bulurum ben şimdi. Rastgele bulurum, ben tek attım ya. Reis bak. Bak babam benim alayım. Yapma ya. Kanka ne yapıyorsun? Baba? Ya oğlum. Ya babamızı emcikledi gitti ya. Baba özür dilerim.
One day you will learn the true nature of sacrifice.
Bir gün fedakarlığın gerçek doğasını öğreneceksin. Ya böyle öğrenmeseydim keşke. Nerede lan o? Adamlar emcükle emcükle oyunun içinden geçti. Nerede o? Neredesin birader? Gel buraya gel. Ya bir de kanatları var adam, yetişemem ki ben adama. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.